Ses bilim ve ses bilgisinin alt alanlarına bakacağız bu videoda. Ses bilimi. Ses bilimi diller üzeri bir yaklaşımla insan dilindeki seslerin fiziksel özelliklerini inceler. Bu ses bilim bunu üç ayrı alanda gerçekleştirir. Söyleyiş ses bilimi, titreşim, akustik ses bilimi, işitsel ses bilimi. Bunların sırasıyla ne olduğuna bakalım somut bir şekilde örnekleriyle. Söyleyiş ses bilimi, seslerin çıkarılışı sırasında konuşma organlarının durumunu, dilin gibi seslerin boğumlanma biçimlerini inceler ve sesleri bu açıdan sınıflandırır. Örneğin seslerin çıkarılışı sırasında soluğun ses aygıtının herhangi bir yerinden bir engelle karşılaşıp karşılaşmamasına göre bütün dillerdeki sesler önce ünlüler ve ünsüzler diye ikiye ayrılır. Üst başlık. Daha sonra konuşma organlarının pozisyonlarına bağlı olarak dar, geniş, düz, yuvarlak, akıcı, patlamalı gibi sınıflandırmalar yapılır. Birincisi bu. Anladınız. Titreşim ses bilimi ise seslerin süre, titreşim, sıklık, yükseklik gibi alçalıp incelme, ölçülebilen fiziksel değeri. Örneğin erkek ses tellerinin saniyedeki titreşim sayısı altmış beş iki yüz kırk iki. Kadınlarda yüz yirmi sekiz beş yüz yirmi üç. İşitsel ses bilimi ise işitme organları üzerinde yoğunlaşır. İşitmeyi gerçekleştiren kulak ve beynin işitme ile ilgili bölümünü, seslerin insan kulağı tarafından nasıl işitildiğini, farklı ana dillere sahip dinleyicilerin sesleri nasıl algıladıklarını e, ve benzeri gibi durumları inceler. Örneğin Trakya ağızlarında söz başındaki H sesi Fransızca'da olduğu gibi kaybolur. Hasan, Asan, hem, em gibi. Başta H sesini söylemeyenlerin işitmede bu sese karşılık duyarlılıkları daha azdır. Örnekler üzerinden daha açıklayıcı. Ses bilgisi, ses bilgisinin inceleme alanları ses, harf, seslerin anlam ayırıcı özelliği, ses birim, ünlüler, ünsüzler, ses dizimi, ünlü ve ünsüzlerle ilgili kurallar, sesler arasındaki etkileşimler, ses değişimleri ve ses olaylarıdır. Ses aygıtı nedir ona bir bakalım. Bir sesin oluşması sürecine herhangi bir şekilde katılan organlara ses aygıtı denir. Bunlar akciğer, dia-, diyafram, nefes borusu, ses telleri, küçük dil, burun, damak, dil, diş, dudak bunlardır. Ses, konuşma dilinin söylenip işitilebilen en küçük parçasına ses denir. Ama ses bilgisindeki bu en küçük parça anlayışı bir varsayımdır. Çünkü konuşma sırasında sesler gerçekte birbirinden ayrı söylenmezler. Aralarında herhangi bir doğal kesinti yoktur. Mesela elma diyeceğimiz zaman el bekleyip ma demiyoruz. İnsanın ses aygıtı aslında herhangi bir doğal dilde bulunandan çok daha fazla sesi çıkarabilecek niteliktedir. Ancak diller sınırlı sayıda sesle yetinirler. Yani alfabe biraz bir dayatma gibi bir şeydir. Çünkü insanların Biyolojik altyapısı daha fazla sese duyarlıdır. Ses birim nedir, buna bakalım. Çağdaş dil incelemelerinde seslerin anlam ayırıcı olup olmaması önemlidir. Dilde anlam ayırıcı en küçük öğeye ses birim, fonem denir. Mesela al ile el sözcüklerinin anlamlarını birbirinden ayıran özellik A ve E ünlülerinin her ikisi de açık, düz ünlüler oldukları için önlük arttıktır. Dil incelemelerinde buradaki gibi tek bir özellikle anlamca birbirinden ayrılan sözcüklere en küçük karşıt çift, minimal pars denir. Buna karşılık mesela al ve kadın sözcüklerindeki A seslerinin söylenişi farklıdır. Birinci sözcükteki A, ikinci sözcüktekinden daha açıktır. Başa geldi mi bir ünlü hece, mesela bir kelime ünlüyle başladıysa daha açık olur. Ancak bu söyleyiş farkı anlam ayırıcı bir özellik taşımaz. Anlamdan kaynaklanmıyor, söylenişten. Bir sesin, sesin farklı söyleniş biçimlerine dil biliminde alt ses birim, alofon denir. Bura fonem, bura alofon denir. Geldik şu kısma. Bunu burada bırakıyoruz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.